T V Bolu nokta com.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Kurtuluş Savaşı'nı yüz akıyla bitiren, bütün dünyaya meydan okuyan bir liderin kurduğu bir parti. Bu parti de yalnız bir görüş, tek bir görüş söz konusu değil. Bu bir yelpazedir Cumhuriyet Halk Partisi. Biraz öyle düşünürsünüz, biraz böyle düşünürsünüz. Fikir ayrılıklarınız olur, konuşursunuz, tartışırsınız belli platformlarda. Ama hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana fikirlerine, ana prensiplerine karşı çıkamazsınız. Çünkü onlar Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından belirlenmiş, dizayn edilmiş, ülkeyi o temel üzerine kurmuş ve ondan sonra da bu partiyi hayata geçirmiş insan, güzel insanların topluluğu olarak biz düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde tek bir fikir, tek bir görüş olmaz. Dikkat ederseniz Genel Başkanımız İYİ Parti'nin kuruluş aşamasında demokrasi çizgisinin dışına atılarak onu seçimlere sokmamak istediler. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı derhal on beş tane, ben onlara demokrasi kahramanları diyorum, on beş milletvekilini İYİ Parti'ye göndererek İYİ Parti'nin bu atmosfer içinde yeni bir parti olmasını ve seçimlere katılmasına sebep olmuştur. Ve demokrasiyi o aşadım, aşamada kurtardı diye düşünüyorum. Yoksa demokrasi toparlıyordu, tek adam rejimi her şeye hakim oluyordu. Ee, Sayın Genel Başkanımızın bu tutumunu o günde bugün de takdirle, hepimiz takdirle karşılıyoruz, karşılıyoruz. Kendisine şükran borcumuz var aslında Türk halkı olarak. Cumhuriyet Halk Partisi'ni aşan bir e, atmosferde e, ve aşan bir güçle bu işi e, tereyağından kıl çeker gibi çekti. Hatta Sayın e, İYİ Parti Genel Başkanı birkaç televizyon görüşmesinde bu yüzden Genel Başkanımızı çok takdir ettiğini açık açık e, ifade ettiler. Kendilerine e, ayrıca teşekkür ederim. İYİ Parti'nin Genel Başkanı bir televizyon kanalında, bir televizyon e, görüşmelerinde bunu söyleyebilmesi demokrasiye başka bir anlam katan insanlar olarak düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde de birlik beraberlik içinde e, Demokrasinin sağlanması, e, hukuk devletinin, laikliğin savunularak bu ülkede hakim kılınması, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş felsefesine sadık kalınarak yeniden dizayn edilmesini canı gönülden istemektedir ve çalışmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi çok yakında, öyle bir yerdeyiz ki çok yakında iktidar olacaktır. Kendi arkadaşlarıyla, dostlarıyla genel başkanımızın dediği gibi bir yere gelip iktidar olacaktır. Türkiye'nin tüm tek adam rejimini her şeyiyle değiştirecektir diye düşünüyorum. Bu konuda iddialıyız. Cumhuriyet Halk Partisi ve e, arkadaşları, dostları büyük hazırlık içindeler. Bu hazırlığın e, seçim startı verilir verilmez herkes duyacaktır, görecektir diye düşünüyorum. Kendilerine dost, dost, genel başkanımızın dostu, dostlarımız dediği partileri hiç ihmal etmeden onları da bu demokrat, demokrasi platformunda izlerini ve kendilerini göstermeleri için çalışmalarımız devam etmektedir.
T V Bolu nokta com.